Olmak istemiyorum demektir. Bunu anlat bize sen.
Yani şey gibi bu, hani hukuk iktidarın fahişesidir diye bir klişe laf vardır ki ben hiç katılmam. Hiçbir zaman öyle değildir. Tarihe baktığınız zaman hukuk iktidarın muhabbet tellalıdır. Daha güçlü, daha yeni kokuyu aldığı zaman eskisini satar, hatta bazen asar.
Satar bazen asar, güzel.
O yüzden medyadaki bu değişim, işte Aydın Doğan'ın önce çekilmesi, hatırlarsınız Arzuhan Hanım TÜSİAD Başkanı iken Sayın Cumhurbaşkanımız için patolojik demişti, sonra görev değiştirildi, alındı görevden. Güce karşı Sancho Pancho olmak yerine kendi iktisadi konforlarını korumak için ayrı bir sahaya geçmeye çalışıyor Türkiye'de medya şimdi. Rant hilafetine bulaşmak istemiyor. Çünkü
Bu sırada
pardon.
şunu sormamız gerekiyor herhalde. Bu değişim, yani gidenleri biliyoruz da gelenlerin kim olduğuna bakmak lazım. Gelenin de bir sebebi var herhalde. Ona ne diyorsun?
Yani aslında şöyle <laughs> geç kalınmış adımlar gibi geliyor bana. Dünya çoktan dijital devrime geçti. Artık Türkiye'de yok ama Starlink hemen hemen 108 ülkeyi kapladı. Müthiş bir toplum mühendisliği projesi var bu gezegende şu an. Algı yönetimiyle birlikte. Artık televizyon, dergi, mecmua, gazete, hard copy falan bunların yaşaması imkansız. Bu dijital devrim sayesinde bak şu an bile senle ben binlerce insana yayın tekrarlarıyla birlikte de yüz binlere, milyonlara ulaşıyoruz.
Doğru.
Ve artık insanlar para vermek istemiyor. Yani hem para vereceksin, gazete satın alacaksın, hem de iktidarın ya da muhalefetin borazanlığını yapan, sana uygun olmayan diyeceksin.
Peki ben şunu anlamadım. Başarılar diliyorum kendilerine ama basılı bir gazeteyi niye çıkarttılar Nefes Gazetesi'ni?
Onu ben de anlamadım. Mutlaka çünkü Türkiye'de SEKA ve selüloz fabrikaları kapatıldıktan sonra kağıt ithal. <laughs> Yani Wilkinson. Paramızın da kağıdı Wilkinson. Yani Musevi bir firmanın İspanya'da ürettiği kağıtlara basıyoruz biz Türk lirasını. Kağıt satmak işte. Hani hocası ol.
Ben ama hakikaten anlamadım. Çünkü senin söylediğine bir katkı yapmak istiyorum. Şimdi bakın, televizyonların ömrü Türkiye gibi 3. dünya ülkelerinde biraz daha uzun olabilir. Ama onlar da sonuç itibariyle YouTube'dan yayınlarını çoğaltıyorlar. Yani sadece televizyondan ulaşmıyor. Şimdi kağıt gazete yapmanın bir anlamı yok. Çünkü kağıt gazetenin bir günde çok çabuk eskidiğini görüyoruz. Kağıt kitap gibi, gazete kitap gibi değil. Kitabı kağıttan okumak isteyebilirsin. Çünkü sonuçta zamansız bir şey. Ama gazete zamanlı bir şey.
Ve ertesi güne kadar her şey eskimiş oluyor. Bu Nefes gazetesinin nefes aldırmak için çıktığını düşünüyorum ama basılı kağıda olduğu zaman nefes darlığı çekebilirler diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sen ne dersin?
Yelpazesi biraz farklı gözüküyor. Yani duruş olarak bir Bir Gün, bir Cumhuriyet, hatta Yeni Akit neyse gibi belli bir statik duruşu yok gibi gözüküyor. Çok değerli yazarları da var. Son derece tartışmalı soru işareti taşıyan kimlikler de var künyesinde. Yani hani o biz de aptal değiliz yani hani ben terzi yamayım ama hani bazen görebiliyorum şeyleri.
Aptal yamak değilim diyorsun.
Değilim tabii ki yani. Yolları açık olsun, bir sestir ama çok sesli koro disiplin ister. Orada biraz disiplinsizlik hissediliyor. Çok aceleye gelmiş hissediliyor. Bilmiyorum, almadım, okumadım. Okuduğum yazarları var. Zaten onları ben internetten okuyorum.
Kimi okuyorsun? Kimi okuyorsun?
Çiğdem'i okuyorum, Deniz'i okuyorum. Hani okuduklarım var. Yani vakit buldukça, çünkü çok bir hayat.
Ama Çiğdem Toker iyi bir gazeteci zaten. Yani dolayısıyla orada bir şey yok.
Tartış.
Deniz Ankara gazetecisi, haber almak mümkün. Ama onun dışında orada ya şunu okumazsam eksiklik hissediyorum dediğim birileri var mı?
Yok yani hani de başka isim bile aklıma gelmedi şu an. Yani olsa gelirdi. Neyse tabii nefesi.
Şey var, Can Ataklı var, Soner Yalçın var. Ne oldu?
Sonra bildi mi Çeşme Ovacık'taki villasını merak ediyorum. 21 milyon lira istiyordu.
Ne yapıyorduk, ne? Anlamadım.
Ovacık'ta villası vardı onun, Şirin Payzın'ın komşusu. Orası imar yasaklı bir bölgedir. Satabildi mi? Villasını satıyor dediler.
Bilmiyorum, ben villasını da bilmiyordum. Hayırlara vesile olsun. 21 kaç dedi?
21 milyon mu ne dediler? Ben emlakçının yalancısıyım.
Yalancı emlakçı.
Evet, çok yalancılar bunlar.
Çok sana bak matrak bir şey anlatacağım. İkimizin de SkyTürk'te çalıştığı zaman neden ona Tuncay Özkan ahali satmıştı, hatırlıyor musun? Biz kaç kişiyiz diye paraları indirmişti. Kendini savunmak için de SkyTürk'e geldi. Serdar da benim başıma bela etti bu Tuncay'ı. Bir baktım Tuncay'la ben kaldım. Kanalda kimse yok. Ben soru cevap yapacağım. Elhamdülillah sorularımızı sorduk, cevaplarımızı aldık. Tuncay bana ne dedi biliyor musun? Seyirciler dikkat. Tuncay bana ne dedi? Dedi ki Enver Bey dedi, düşünün dedi, şoförümden borç almak zorunda kaldım dedi. Hayal edebiliyor musunuz dedi. Ben de dedim ki benim hiç şoförüm olmadı. <laughs> O yüzden hayal edemem.
Ya benim araçlarımı kullanan yardımcılarım oldu çünkü gelip gidecekti çırağına vesaire. Onu ben elimde götüremezdim. Taşıma yeteneğim de yoktu. Doğal ama ticari faaliyet olaraktı bunlar tabii ki. Şahsi olarak hiçbir zaman olmadı. Yani yardımcımız şirketimizde sigortalı, ulaşımını verilen.
Ya Barbaros, şöyle canlı yayında sen millete hesap vermeye çıkıyorsun. Dram diye anlattığın şeye bak, kiramı ödeyemiyorum demiyorsun. Şoförden borç aldım diyorsun. Şoför olmak suç değil.
Ama bütün ülkede bir Sarah Bernhardt'ın genç kızlığı dramatolojisi var.
Ya güzel. Bir anlatsana onu.
Bu hayır, hayır, bir şeyim yok benim. O sarışın kadının kendini güzel gösterebilmek için sen bile gözlerini şaşı ettin. Nevra Serezli bunu çok güzel yapardı.
Nevra Serez de büyük oyuncu ha.
Büyük aktris. Şöyle gelelim, daha başka bir açıdan yaklaşalım. Son zamanlarda bu işte senin Almanya'daki maçtan örnek verdiğin gibi ama unutma Magdeburger'de Magdeburg kürelerini çok az insan bilir Türkiye'de, orayı maalesef bu işte biliyorlar. AfD 25 bin kişi topladı meydana yani.
Doğru. Ama işte zaten çelişkiler ülkesi Almanya.
Hani
Çelişkiler ülkesi.
ama ekonomisiyle, hakkı, hukukuyla ve yasalarıyla ve eyalet sistemiyle, şimdi sevgili Berivan
Ali
Überbürgermeister
Barbaros saldırgan AfD'liymiş zaten. Sen doğru söylüyorsun.
ya AfD'li olabilir, ateist dediler, sonra tutuklanırken Allahu Ekber diye bağırdı dediler falan. Şimdi ben bunlara referans almıyorum ben. O kişisel reaksiyonlar olarak görüyorum. Ama genelde şu an Orta Doğu'da yepyeni bir sistem inşa ediliyor ve bu sistem bunun yanına. Bunlardan bir tanesi bir krallık, bir tanesi Avrupa Birliği, bir tanesi de İsrail. Yani bu dört ülke Orta Doğu'da işte Suriye'ydi, İran'dı, Irak'tı, her neyse her zaman yüzyıllık planlarıyla gayet rabıtalı adımlar atarak kendi halklarını, milletlerini, egemenliğini ve yaşam hakkını korumak için mücadele ediyorlar.